20 Mayıs 2020 Libya sahasındaki en hareketli günlerden birisi oldu. Türk SİHA'ları sadece 12 saat içinde Hafter'e ait 6 adet Rus yapımı hava savunma sistemini imha etti. Bu videoda Libya'da sadece bir günde yaşananları anlatacağım. Türkiye destekli Libya güçleri Tarhuna bölgesinde bir hangarda saklanan Panzer'ı takip etti ve saklandığı noktada Türk SİHA'ları imha etti. Bu sırada Tarhuna şehri yoğun olarak vuruldu. Tarhuna bölgesi Hafter'in bulunduğu önemli noktalardan birisi. İlerleyen saatlerde Hafter'e ait iki Panzer hava savunma sistemi daha Tarhuna bölgesinde vuruldu. Bu saldırıdan birkaç saat sonra Türk SİHA'ları Sirte'de görüldü ve bu bölgede hareket halinde olan Hafter'e ait bir Rus hava savunma sistemini daha vurdular. Türk SİHA'ları 12 saatten az bir sürede Libya'nın birçok noktasında 6 adet Rus yapımı hava savunma sistemini vurdu. Vurulan bazı hava savunma sistemlerinin aktif durumda olduğu belirtiliyor. Türk SİHA'larının bu saldırıları sırasında Hafter kontrolünde olan Alsabe şehrinin önderleri Türkiye'nin desteklediği Libya gücüne katılmayı kabul etti. Bu açıklamanın ardından Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait olduğu belirtilen savaş uçakları bölgede uçuş gerçekleştirdiler. Ve Hafter bölgede çatışmayı başlattı. Bu gelişmelerin ardından Türkiye'nin desteklediği Libya gücü bölgeye girdi ve 21 Mayıs'ta bu bölgeyi kontrol altına aldı. Türkiye'nin desteklediği Libya gücü 20 Mayıs akşamı Vatiya hava üssünden ele geçirdiği sağlam olan bir Rus hava savunma sistemini Trablus bölgesinde sergilediler. Libya'da tahmini olarak 20'den fazla Panzer hava savunma sistemi var. Türk SİHA'ları bu savunma sistemlerinin 11 tanesini etkisiz hale getirdi. Libya sahasında bunların yaşandığı sırada diplomasi süreci de uzun süre sonra ilk kez hızlandı. Mısır'ın Meclis Başkanı Nasser şunları söyledi. Erdoğan Libya'nın iç işlerine karışıyor. Cumhurbaşkanı Sisi'nin açıklamaları Erdoğan'a keskin bir uyarı niteliğinde. Yanındaki hainlere ve milislere güvenmesin açıklamaları yaptı. Bu sırada Hafter kontrolündeki Bingazi'den özel bir jet havalandı ve Fransa'ya gitti. Bu özel jette Hafter'in üst düzey komutanlarının olduğu belirtildi. Bu uçuşun ardından Macron Trump aradı ve Libya ile ilgili görüştü. Tam bu saatlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan güvenlik toplantısı yaptı ve bu toplantı 3 saat sürdü. Bu gelişmelerin ardından Türkiye ve Rusya Dışişleri Bakanları Libya ile ilgili ateşkes konusunda görüşme gerçekleştirdiler. Reuters'ın haberine göre Libya'da müzakere sürecinin tekrar başlaması konusunda mutabık olduğu belirtildi. 21 Mayıs günü ise Hafter'in Bloomberg'de açıklaması yayınlandı. Açıklamada Hafter komutanı şunları söyledi. Bugün Libya tarihindeki en büyük hava saldırısını göreceksiniz. Türk varlığı savaş uçaklarımız için meşru hedeftir. Türkiye Dışişleri Bakanlığı ise bu açıklamaya cevaben Libya'da Türkiye'nin hedef alınması halinde çok ağır sonuçları olacaktır. Bu açıklama Hafter'in sahadaki hezeyanının yansımasıdır cevabını verdi. Libya sahasındaki SİHA'ların yaptığı operasyonlar Hafter tarafını müzakere sürecine zorladığını gösteriyor.
Libya'daki son gelişmeleri bu kanaldan takip edebilirsiniz.